Sadece iki kelime hayatınızı değiştirebilir ve tüm potansiyelinizi açığa çıkarabilir. Kendinizi tanıma ve hayallerinizi gerçekleştirmede bu devrim niteliğindeki yolculuğa hazır olun. Bugünkü videomuzda Conny Mendez'in öğretilerinin derinliklerine ineceğiz ve BEN VARIM ifadesinin iki kelimeden oluşan olağanüstü etkisiyle gerçekliğinizi yeniden şekillendirmenin anahtarını keşfedeceğiz. Sabah uyandınız ve kendinizi kötü hissediyorsunuz. Kendinizi koşulların çaresiz bir kurbanı gibi görüyorsunuz. Kaderin rüzgarı sizi bir o tarafa bir bu tarafa savururken bir anda her şey değişiyor. Hayat denen bu yolculukta sadece pasif bir seyirci olmadığınızı fark ediyorsunuz. Evet sevgili izleyicilerimiz, sizler kendi gerçekliğinizin yaratıcısısınız. Damarlarınızda dolaşan o coşkuyu bulmalısınız. Bu farkındalık içinizde saklı bir süper gücü keşfetmek gibidir ve bu gücün kilidini açmanın anahtarı sadece basit iki kelimede yatıyor. BEN VARIM. Bu kelimeler düşüncelerinizi, inançlarınızı ve eylemlerinizi en derin arzularınızla hizalayarak hayatınızı dönüştürmek için inanılmaz bir yeteneğe sahiptir. Ben varımın gücünde yatan sihri açığa çıkarmaya hazır mısınız? Ben varım ifadesi bir kelimeden çok daha fazlasıdır. Derin bir varoluşun ifadesidir. Ben varım dediğinizde varlığınızı onaylıyor, özünüzü evrene ilan ediyorsunuz. İşin büyüleyici kısmı ise ben varım ifadesi bilge ruhlar tarafından nesiller boyunca saklanmış olan bir kutsallık taşıyor. Ben varım, gerçek benliğinizle ruhsal özümüzün bağlantısını kurmak demektir. Uçsuz bucaksız bir evrenden ayrı olmadığınızı, aksine ona sıkı sıkıya bağlı olduğunuzu hatırlatır. Düşünceleriniz, duygularınız ve inançlarınız aracılığıyla gerçekliğinizi şekillendirmenize yardımcı olur. Ben varım ifadesi bu yaratıcı gücü kullanmanız için bir geçit görevi görür. Ancak bir sorunumuz var. Çoğumuz farkında olmadan param yok, finansal sorunlarım var gibi ifadeler kullanarak sınırlamaları onaylıyoruz. Bu sınırlayıcı inançları sürdürerek farkında olmadan kendimiz için olumsuz bir gerçeklik yaratıyoruz. Fakat iyi haber şu ki bu döngüden kurtulma gücüne sahipsiniz. Bu söylemleri tersine çevirdiğinizi ve bilinçli olarak ben zenginim veya bolluk içindeyim demeyi seçtiğinizi hayal edin. Bu ifadeleri gerçekten hissettiğinizde ve inandığınızda refahın hayatınıza akması için kapıları sonuna kadar açmış olursunuz. Spiritüel bir öğretici olan Conny Mendez, her birimizin içinde ilahi öz denen bir parça taşıdığını vurguluyor. Yaşamın kendisi bizim komutlarımızı dinler ve yanıt verir diyor. Ben varım ifadesi muazzam bir güce sahiptir ve her zaman yaşamın karşı koyamayacağı zihinsel bir komuttan önce gelir.
Ben varım ifadesi neden bu kadar önemlidir? Çünkü ben, yaratıcı olan Tanrı'nın adıdır ve ilahi olan içimizdeki varlığı temsil eder. Bunu anladığınızda gerçekliğimizi şekillendirme ve evrenle birlikte yaratma gücüne sahip olduğumuzu fark ederiz. Bu kavramı anlayan insanlar ben kelimesini asla olumsuz hükümleri veya yanlışları ifade etmek için kullanmazlar. Bunun yerine olumlu dönüşümler yaratmak ve kendi gerçekliklerini dile getirmek için benin gücünden yararlanırlar. Ben sözcüğünü büyük bir maceranın başlangıç noktası olarak hayal edin. Bu iki kelimeyi takip etmek adeta kozmik bir davet gibidir. Olasılıklar sonsuzdur. Ben kutsanmışım dediğinizde bolluk ve bereket sizi bulmaya hevesli bir şekilde peşinizden gelmeye başlar. Ben yetenekliyim dediğinizde eşsiz yetenekleriniz ortaya çıkar. Bu ritüeldeki asıl güç, kudretli ben olma duygusunu takip eden şeyleri bilinçli olarak seçmekte yatar. İşte size altın bir kural. Ben varım dedikten sonra asla arzularınızla çelişen ya da olumsuz inançlarınızı pekiştiren bir şey söylemeyin. Bunun yerine arzu ettiğiniz şeyleri onaylayan olumlamalarla güne başlayın. Ben kutsanmış biriyim, yetenekliyim ve refah içindeyim deyin. Gerçekliğin yaydığı pozitif titreşimlerle hizalanarak değişmeye başladığınızı göreceksiniz. Toplumumuzda insanlar kusurlarını veya kendileriyle ilgili olan hoşlanmadıkları şeylere odaklanırlar. Bu çok yaygın bir davranış olsa da bakış açımızı değiştirmeliyiz. Peki ya bakış açımızı değiştirirsek, ben değerliyim, ben yetenekliyim ya da ben güzelim demeye başlarsak ne olur? Bu olumlamaları gerçek bir takdirle kucakladığınızda güzellikler sizi aramaya başlar. Bu niteliklerin vücut bulmuş hali durumuna gelir ve onları varlığınızın derinliklerine yayarsınız. Siz yaratıcının bir tezahürüsünüz. İlahi olanın elleri tarafından özenle işlenmişsiniz. İçinizde bir yerlerde keşfedilmeyi bekleyen gizli armağan ve yetenekler yatıyor. Bu ortaya çıkarılmayı bekleyen gömülü hazineye sahip olmak gibidir. Tanrı'nın yarattığı kişiyi kucaklayın ve kendinize olan güveninizin yükselmesine izin verin. Ben muhteşemim, ben harika ve değerliyim, ben bir başyapıtım ve Yüce Tanrı'nın tezahürüyüm diye onaylayın. Diğer taraftan hayatın bazen bizi küçük düşürecek olumsuz düşünceleri yolumuza çıkarabileceğini kabul etmek önemlidir. Kendimizi yetersiz hissetmemizi isteyen dış güçler vardır. Ancak unutmayın, bu zorlukların üstesinden gelebilecek güce sahipsiniz. Bu olumsuz düşünceleri sizi geride tutmaya çalışan engeller olarak imgeleyin ve bilin ki benin gücü bu zincirleri kıracaktır. Ben varımın gücüne eriştiğinizde gerçek potansiyelinizin kilidini açarsınız, sonsuz olasılıklara kapı açan anahtar gibidir.
Ben varımın büyüsünü kucakladığınızda tüm yaşamınız dönüşebilir. Conny Mendez öğretileri bu gücü kullanmanız ve derin bir dönüşüm yaşamanız için bir yol haritası sunar. İhtiyacınız olan bilgelik ve araçlar tam olarak burada ve şu andadır. Şimdi onları eyleme geçirme zamanıdır. Eğer kim olduğunuzu kendiniz tanımlamazsanız dünya memnuniyetle devreye girecek ve bunu sizin adınıza yapacaktır. Ancak dış koşullar veya toplumsal beklentilerle sınırlı değilsiniz. Kendi kaderinizi yaratma yeteneğine sahipsiniz ve her şey benle başlıyor. Öyleyse dostlarım, bunu inançla ve sarsılmaz bir bütünlükle söyleyin, içinizdeki gücü kucaklayın. Ben güçlüyüm, ben yapabilirim, ben hayattaki tüm iyi şeyleri hak ediyorum deyin. Bu sözlerin içinizde bir ateş yakmasına, sizi hayallerinize ve isteklerinize doğru itmesine izin verin. Bu çalışmayı yaparak özgüveninizi artırın ve hayatınızın gözlerinizin önünde nasıl da dönüştüğünü ve kim olduğunuzun gerçeğiyle uyumlu hale geldiğinizi görün. Şimdi size gerçek hayattan bir örnek vermek istiyorum. Hikayemizin kahramanı Harry. Dünyanın kapalı kapılar ardına kilitlendiği iki bin yirmi yirmi bir pandemi döneminde eşi ve benzeri görülmemiş finansal zorluklarla boğuşan Harry, o dönemde Conny Mendez öğretileriyle tanıştı. Bu kavram ilgisini çekince onu uygulamaya koymaya ve karşılaştığı mali zorlukları aşmasına yardımcı olup olmayacağını görmeye karar verdi. Korku ve umutsuzluğa kapılmak yerine Harry ben varım diyerek olumlu ifadeler kullanmaya başladı. Her sabah aynada kendisine bakıyor ve kendinden emin bir şekilde ben becerikliyim, dayanıklıyım ve mali açıdan bolluk içindeyim diyordu. Harry, zorlu koşullara rağmen olumsuzluğun gerçekliğini tanımlamasına izin vermeyi reddetti. Aklına ne zaman şüphe ya da endişe düşse bunlara şu olumlamalarla karşılık verdi. Fırsatları kendime çekiyorum, yaratıcı çözümler buluyorum ve finansal olarak destekleniyorum. Tutarlı uygulamalar ve ben varımın gücüne olan sarsılmaz inancı sayesinde Harry zihniyetinde derin bir değişim yaşadı. Başkalarının sınırlamalar olarak gördüğü, o olasılıklar olarak görmeye başladı. Eksiklikler üzerinde durmak yerine güçlü yönlerine ve dünyaya katabileceği değerlere odaklandı. Harry aktif olarak alternatif gelir kaynakları aramaya, serbest çalışma fırsatlarını keşfetmeye ve vizyonunu paylaşan benzer düşünen bireylerle bağlantı kurmaya başladı. Kendini kişisel gelişim materyallerine verdi ve iş piyasasındaki değerini artırmak için bilgi ve becerilerini genişletti. Aylar geçtikçe Harry'nin kararlılığı ve olumlu zihniyeti karşılığını verdi. Kendisine sadece finansal istikrar sağlamakta kalmayan, aynı zamanda yeni fırsatlara da kapı açan serbest bir proje aldı. İş piyasasının sürekli değişen manzarasında gezinirken becerikliliği ve esnekliği belirginleşti. Ancak Harry için mesele sadece finansal başarı değildi. Ben varımın gücü onun genel refahı üzerinde derin bir etki yarattı. Kendi gerçekliğini şekillendirme ve karşısına çıkan her türlü zorluğun üstesinden gelme yeteneğine sahip olduğunu bilerek bir iç huzur ve şükran duygusu geliştirdi.
Geriye dönüp baktığında Harry, Conny Mendez öğretilerinin hayatında oyunun kurallarını değiştirdiğini gördü. Ben varımın sihrini benimseyerek maliye durumunu ve daha da önemlisi hayata bakış açısını değiştirmişti. Olumlu onaylamaların ve kişinin kendi yeteneklerine olan sarsılmaz inancının gücünün canlı bir kanıtı haline geldi. Bu videoyu bitirirken ben varımın büyüsünü kucaklayın ve gerçek potansiyelinize ulaşın. Siz muhteşemsiniz ve hayalleriniz ulaşılabilir. Buna inanın, onaylayın ve gerçekliğinizin en derin arzularınızı yansıtmasını isteyin. Bu inanılmaz yolculukta bize katıldığınız için teşekkür ederim. Bugünkü konumuzu değerli bulduysanız ve ben varımın gücü konusunda benim kadar heyecanlıysanız sizi beğen butonuna basarak inanılmaz topluluğumuza katılmaya ve abone ol butonuna basarak desteğinizi göstermeye davet ediyorum. Hep birlikte her birimizin içinde yatan sonsuz potansiyeli ortaya çıkarmaya devam edelim. İzlediğiniz için teşekkür ederiz ve bir dahaki sefere kadar büyüklüğünüzü onaylamaya ve ben varımın büyüsünü kucaklamaya devam edin. Unutmayın, siz muhteşemsiniz ve hayallerinize ulaşılabilir.